Türkiye'nin en ucra köşelerinde unutulmuş bir efsane gibi fısıldanan, adı dahi anılmaktan korkulan bir yer var mıdır? Evet, var. Yıllardır kulaktan kulağa yayılan, soğuk bir ürpertiyle anılan o korkunç yerin adı Karacalar Köyü. Anadolu'nun derinliklerinde sislerin ve akıl almaz sırların arasına gizlenmiş bu köy, karanlık bir yeminle mühürlenmiş gibi duruyor. Peki, Karacaların üzerinden hiç kalkmayan o lanet gerçek miydi, yoksa sadece deliliğin ve korkunun bir yansıması mı? Rivayet odur ki, Karacalar, yüzyıllar önce bereketli topraklar üzerinde huzurla yaşayan bir köyken, korkunç bir haksızlığa veya doğaüstü bir güce kurban gitmişti. Köyün tarihini araştıran birkaç cesur ruhun vardığı ortak kanı, lanetin başlangıcının kan dondurucu bir ihanet ya da kadim bir ritüelin yanlış uygulanmasıyla bağlantılı olduğuydu. Ancak hiç kimse bu lanetin gerçek yüzünü tam olarak ortaya çıkaramadı. Sadece köyü bir gecede saran esrarengiz olaylar zinciri kaldı geriye. Geçmişten günümüze ulaşan hikayeler, Karacaların kaderinin nasıl mühürlendiğini anlatır. Köyde yaşayan insanların aniden hastalandığı, hayvanların çıldırırcasına davrandığı ve ekinlerin bir gecede çürüdüğü söylenir. Ama en korkuncu, belli belirsiz fısıltılarla başlayan, giderek artan tuhaf seslerdi. Bu sesler sanki toprağın derinliklerinden yükseliyor, ruhları huzursuz ediyordu. Köy halkı geceleri uykuya daldıklarında duvarların arasından geçen gölgeler gördüklerini iddia ediyordu. Köydeki ilk kayboluşlar bu tuhaf olayların tuzu biberi oldu. Önce birkaç çocuk, ardından yetişkinler, sanki yer yarılıp içine girmiş gibi hiçbir iz bırakmadan ortadan kayboldu. Ne bir çığlık, ne bir boğuşma sesi. Sanki sisin içinde erimişlerdi. Bu gizemli kayboluşlar köy halkı arasında derin bir panik yarattı ve Karacalardan kaçışlar başladı. Ama kaçanlar bile o lanetin gölgesinden tamamen kurtulabildiler mi bilinmiyor. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda dönemin yerel idarecileri ve birkaç meraklı akademisyen Karacalar'daki gizemi çözmek için bir girişimde bulundu. Köye giden ekipler terk edilmiş evlerin içindeki eşyaların sanki bir an önce terk edilmiş gibi durduğunu gördü. Masalarda yarım bırakılmış yemekler, duvarda asılı aile fotoğrafları. Sanki zaman o korkunç olaylar anında donmuştu. Ancak bu ziyaretçilerin yaşadıkları hikayeleri daha da derinleştirdi. Araştırmacılar köyde kaldıkları süre boyunca açıklanamaz olaylara tanık oldular. Kimisi uykularında garip sesler duyduğunu, kimisi ise kapıların kendiliğinden açılıp kapandığını iddia etti.
Bir jeolog köyün altındaki toprağın haritalarda belirtilmeyen tuhaf bir jeomanyetik anomaliye sahip olduğunu rapor etti. Bu anomali insanda huzursuzluk ve paranoya yaratabilir miydi, yoksa daha doğaüstü bir şey miydi? Köyün eski mezarlığı bu gizemin en tüyler ürpertici noktalarından biriydi. Taşlar paslanmış, yazılar silinmişti. Ama en çarpıcı olanı bazı mezar taşlarının sanki içeriden zorlanmış gibi parçalanmış olmasıydı. Bu durum sadece vahşi hayvanların işi miydi, yoksa kabirlerinde bile rahat edemeyen ruhların sessiz çığlıkları mıydı? Bu sorular araştırmacıların zihinlerini kemiriyordu. Günümüzde Karacalar köyüne giden yollar neredeyse kapanmış durumda. Çevre köylerdeki yaşlılar bu konuyu konuşmaktan bile kaçınıyor. Onlara göre Karacalar artık sadece haritada bir nokta değil, yaşayan bir kabus. Köyün etrafında belli belirsiz bir uğultu duyulduğu, kışın bile açıklanamaz bir sisin çöküşü anlatılır. Sanki köy kendi içinde zamanın ve dünyanın dışında var olmaya devam ediyor. Birkaç yıl önce maceraperest bir grup genç köyü ziyaret etmeye karar verdi. Teknolojik ekipmanlarla donanmış, skeptik bir ruh haliyle yola çıktılar. Ancak gece köyde geçirdikleri kısa süre onların hayatlarını sonsuza dek değiştirdi. Geri döndüklerinde hepsi ruhsal olarak sarsılmış, bazıları ise aylarca kabuslar görmekten kurtulamamıştı. Anlattıkları sadece fısıltılar, gölgeler ve soğuk bir varlık hissiydi. Grubun lideri, kamera kayıtlarında hiçbir anormallik bulunmadığını, ancak köyde geçirdikleri anların hafızalarından silinmediğini söyledi. Özellikle bir gece çadırlarının etrafında dönüp duran şekilsiz bir karartıdan bahsetti. Bu karartının sadece zihinlerinde mi belirdiğini yoksa gerçekten orada mı olduğunu asla anlayamadılar. Ancak o gecenin korkusu iliklerine kadar işlemişti. Yerel halk arasında yayılan bir başka inanışa göre, Karacaların laneti köyün üzerine kurulan kadim bir enerji portalıyla ilgiliydi. Bu portalın diğer dünyalarla bir geçiş sağladığına ve o dünyaya ait varlıkların zaman zaman bu portal aracılığıyla köye sızdığına inanılıyordu. Bu varlıkların köye musallat olan karanlık güçler olduğu düşünülüyordu. Anlatılanlara göre bu portal sadece belli zamanlarda veya belli koşullar altında aktifleşiyordu. Bu aktifleşmeler sırasında köyde yaşanan doğaüstü olaylar tavan yapıyordu. Hatta fiziksel etkileşimler yaşandığı iddia ediliyordu. Eşyaların yer değiştirmesi, kapıların kilitlenmesi, duvarlardan gelen vuruş sesleri. Sanki görünmez bir güç köydeki her şeyi kontrol ediyordu. Peki bu portalın nasıl oluştuğu veya kimler tarafından açıldığı bilinmiyor. Köyün en yaşlıları bile bu konuda sadece mırıldanabiliyor, net bir bilgi veremiyorlardı. Sanki bu bilgi zihinlerinden silinmiş gibiydi.
Geriye kalan tek şey o ürkütücü ve tekinsiz atmosferdi. Köy adeta kendi sırlarının gardiyanı olmuştu. Köyde daha önce yaşamış olan ve tesadüfen kurtulmuş bazı kişilerin anlattıkları da bu portal teorisini destekler nitelikteydi. Uykularında sanki başka bir boyutta seyahat ediyormuş gibi hissettiklerini, gerçek dünyaya ait olmayan sesler duyduklarını ve rüyalarında korkunç varlıkların kendilerini ziyaret ettiğini dile getiriyorlardı. Bu deneyimler onların akıl sağlığını derinden etkilemişti. Son zamanlarda birkaç paranormal araştırmacı Karacalar'a insansız hava araçları ve termal kameralarla uzaktan keşif yapma girişiminde bulundu. Çektikleri görüntülerde köyün üzerinde belirli aralıklarla beliren tuhaf enerji dalgalanmaları tespit ettiler. Bu dalgalanmalar bilinen hiçbir doğal olaya uymuyordu ve araştırmacıları dehşete düşürdü. Hatta bazı termal görüntülerde, boş gibi görünen evlerin içinde açıklanamaz ısı imzaları saptandı. Bu imzalar sanki içeride canlı bir varlık varmış gibi görünüyordu. Ancak kamera kayıtlarında hiçbir şey görünmüyordu. Bu durum, köyün gerçekten de yalnız olmadığını, görünmez bir mevcudiyetin orada hüküm sürdüğünü düşündürüyordu. Peki, Karacalar Köyü'nün bu esrarengiz laneti ne zaman başladı ve ne zaman sona erecek? Köyün terk edilmesi mi bu varlıkları kızdırdı, yoksa onlar zaten orada mıydı? Bu soruların cevabı Anadolu'nun tozlu topraklarına karışmış, sislerin ardında sonsuza dek saklı kalmış gibi duruyor. Kim bilir, belki de Karacalar Köyü sadece bir köy değil, zamanın ve gerçekliğin kırıldığı bir nokta, insan zihninin sınırlarını zorlayan bir fenomen. Belki de orada yaşananlar sadece akıl almaz birer efsane değil, görmeye cesaret edemediğimiz bir gerçeğin karanlık ve soğuk bir yankısıdır. O yüzden Karacalardan uzak durun, zira oradaki lanet sadece toprağa değil, ruhlara da işler. O yüzden Karacalardan uzak durun, zira oradaki lanet sadece toprağa değil, ruhlara da işler. Bu bölümde bilinmeyenin kapısını araladık. Ama unutma, her cevap yeni bir sorunun anahtarıdır. Kayıpname burada bitiyor ama sırlar bitmedi. Bir sonraki gizemde buluşuncaya kadar karanlıkta kalma.